Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün harika bir yüzük çorbası tarifiyle geldim. Mantı seven birisiyseniz kesinlikle bu tarifi denemenizi tavsiye ediyorum. Oldukça lezzetli olan bu tarifi ben sizlerle de paylaşmak istedim. Buyurun beraber tarifimize geçelim. Tarifimiz için gerekli olan malzemelerimiz: 1 su bardağı ben el açması mantı kullanacağım. Tabii ki siz 1 su bardağı hazır mantı da kullanabilirsiniz. 1 adet orta büyüklükteki soğanımı ince ince doğradım. 1,5 yemek kaşığı domates salçası. Baharat olarak bir tatlı kaşığı reyhan, bir tatlı kaşığı toz biber, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı da tuz kullanacağım. 1 su bardağı haşlanmış nohut. 3 yemek kaşığına yakında ben sıvı yağ kullanacağım. Tenceremi ocağıma aldım. İçerisine sıvı yağımı ve soğanlarımı ilave ediyorum. Soğanlarımız pembeleşinceye dek kavuralım. İçerisine 1,5 yemek kaşığı domates salçamı ekliyorum. Salçamızın kokusu çıkıncaya kadar kavuralım. Kavurduğumuz salçamızın üzerine baharatlarımızı ilave edelim. Gerçekten çok doyurucu ve lezzetli olan bir çorba. Kesinlikle sofralarınızda yer vermenizi tavsiye ediyorum. Üzerine ben 6 su bardağı soğuk suyumu ilave ediyorum. Tabii ki suyunun miktarını siz damak zevkinize göre de ayarlayabilirsiniz. Suyumu ilave ettikten sonra tenceremin kapağını kapatıp kaynadıktan sonra da 1 su bardağı haşlanmış nohudumu ilave ediyorum. 5-6 dakikada bu şekilde nohutla beraber kaynadıktan sonra mantılarımı tencereme ekliyorum. Mantılarımızı tenceremize ilave ettikten sonra kapağını kapatıp en az 6 dakika pişirelim. Mantılarımız yumuşadıktan sonra ocağımızın altını kapatıp sıcak sıcak servise hazırlayalım. Şöyle pratik bir yöntemi de ben sizlerle paylaşmak istedim. Kaynayan yemeğimizi 1 kiloluk şişemize dolduralım. Kapağını sıkıca kapatıp baş aşağı çevirelim. Bir gece bu şekilde beklesin. Sabah kalktığınız zaman konserve yemeğinizi buzdolabında en az 4 ayda bu şekilde muhafaza edebilirsiniz. Bu yöntem tüm sulu yemekler için geçerlidir arkadaşlar. Ben çoğu zaman bu yöntemi deniyorum. Gerçekten çalışan kesim için vazgeçilmez bir pratik yöntem. Yemeğimizi bu şekilde hazırladık arkadaşlar. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum.
Farklı yemeklerde, farklı bilgilerde görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.